Çok sevgili YouTube izleyicisi, hepinize merhabalar. Canlı yayının arkasına arada böyle bir video paylaşalım dedik ve yeni bir seriye başladık. Serimizin ismi neymiş? Murdered Soul Suspect. Okey. Umarım keyif alırsınız. Elimden geldiğince çevireceğim. Bazen böyle geniş bir şey alırım. Özet olarak geçerim. İyi seyirler, keyifli vakitler diliyorum sizlere. Başlayalım. Günümüz.
A serial killer is terrorizing the normally sleepy streets of Salem.
This crude drawing of a bell has been left at the scene of several murders over the past few weeks.
Leading police to refer to the murderer as the Bell Killer.
We spoke with a public relations officer at the Salem.
Authorities are asking anyone with any leads to contact the SPD's anonymous tip line.
This picture of a bell, a calling card the police have yet to attach any meaning or significance to, has become synonymous with the
Sesleri biraz kayıttan önce kıstım ama umarım iyidir.
And no link between his victims.
hysteria surrounding his murder. You're saying there are no leads? No leads at all?
Okey. Zil hırsızı. Seri katilimiz.
Grow up on the streets. You start thinking you're invincible. Nothing can touch you. You never really lose. Go to arrest some freak, find out you aren't as invincible as you thought.
What kind of name is Ronan?
That kid stole my wallet!
Sanırım şu anda pencereden düşen abimizin hayat hikayesini görüyoruz.
You steal my car, you pay the price.
Yani çok böyle çok özet şeklinde yani. İşte biraz önce doğuşunu anlattı işte, Ronan'mış ismi anladığımız kadarıyla, annesi babası. Ondan sonra vay efendim işte araba çaldı.
You're under arrest for the assault and battery.
Şu an tutuklandı.
Guilty on two counts of grand theft auto.
On the indictment of Grand larceny and assault with a deadly weapon.
Okey. Dövmelerin anlamı şey gibi, her anıya bir dövme gibi.
Let me take it.
Mutlu bir poz. Okey.
I can't have my sister marrying some bum, right?
They do.
Oh yeah, I do.
Okey. Güzel bir evlilik. Çirkin bir dövme.
No, Julia. Stay with me, you hear me?
Bunu da yaşamışız. Güzel. Güzel.
No, stay with me.
Güzel. Yani güzel değil ama yani okey.
Your family wore felonies like badges of honor. Now you think this new badge covers all that up? You're a fucking criminal.
Bu arada biraz önce ölen eşiydi.
You need to slow down, right? This is crazy.
Abimizin eşiydi.
I didn't know better. I'd say you actually want to die.
Tamam, okey. Geldi. Çok okey dedim ya.
Turn around. You're under arrest. How the hell did I survive that?
Nasıl kurtuldum? Aa, biraz önce daha yeni girdik zaten buraya.
Stay where you are, dirtbag.
Ha, okey.
I'm coming back up.
Şimdi şu ana döndük. Tamam, günümüz anlatıldı.
The right to remain silent.
Her şey okey. Walk okey.
Cop you throw out of a window will hunt you down.
Bu arada abimiz de şaşırdı nasıl ölmem diye. Tamam. Biz Ronan'ı canlandırıyoruz. Hadi bakalım. Hadi abi. Open.
Damn it.
Ne? Ne oldu? Ha. Okay.
The knob ain't even moving. It's stuck.
İşte gram kımıldamıyor. Muhabbet oldu.
Watch it, lady.
Abla bir yardım et.
No. No.
Aa.
No, no, no.
Biraz şey gibi bir muhabbet olduğunu biliyorum. Böyle başlayacağını düşünmemiştim bu arada. Ama kendi katilimizi mi ne arıyoruz gibisinden bir teması var oyunun. Aa.
I'm still alive.
Evet, hala canlıyız ya.
I can fix this.
Tamam. Düzeltebiliriz.
I just get back in my body, then maybe I'll wake up.
Tamam, yani şu anda ruh olarak şeyin içine gireceğiz. Ha. Bedenin içine girmeye çalışacağız. Oldu mu? Oldu işte. Ha. Eli aşağı indir. Hop hop. Ha. Babacım, bu bence oldu. Şu an evet. Ha.
Come on. Someone had to hear that glass shatter.
Pencerenin patladığını birisinin duymuş olması lazım. Ama sokakta bomboş.
No. Come on.
Babacım sigarayı bırak ya. Hala ağzına sigara almaya çalışıyor. Oh. Sadece meraklı gözlerle izleyebiliyorum.
Ne oluyor? Öldü. Ruh da artık gidiyor tekrardan. <laughs> Hoşuma gitti, neden bilmiyorum. Yani ruhun nefesi kesildi falan. Öyleli bir oyun.
Hey! Hey! Get back! Get back here!
Geri gelmesi gerek. Yok, gerek yok. Mefta. O, o. O, o. O. Dur bir dakika.
Ronan?
Sensitivity. Hı. Bence okey. Sen kimsin? Alo? Ah, hanım?
Ronan? I can't believe it. I can't believe I found you.
Ah, bizi bulduğuna inanamadı.
God.
Ama biz aynı renkte değiliz.
Julia. I thought I'd never see you again.
Bir daha seni göremeyeceğimi sanmıştım.
You look good. <laughs>
İyi gözüküyorsun dedi.
I look better.
Daha iyi gözüktüğüm oldu. Özet geçiyorum ya.
God, I've missed you.
Özlemiş.
I would give anything to be there with you. For us to be together again, but
But what? No. Oh, no, no, not again, not you.
Ay şey. Tamam, ben çözdüm.
If you're not here, where are you?
the other side of the bridge.
Bridge? What bridge?
Tamam, köprünün öteki tarafı. Araftayız arkadaşlar.
Where you are is a prison or a bridge. It all depends on how you see it. Either way, where you are isn't safe. Do you hear me? We need to get you across the bridge. You need to move on.
Tamam, Araftayız.
Move on.
Saçmalıyor.
Is that where you are?
Don't worry about me. Something about your life isn't finished yet.
Ha, işte yani hayatın aklına bir şey bitmedi henüz.
We don't have much time.
Hani ben köprünün öteki tarafındayım.
Think.
Sen bir kendini sal diyor.
What about your life feels unresolved?
I don't know.
Fazla vaktimiz yok, konuşalım.
Figure that out.
Ama bir dur yani, bir şeyi çöz, ondan sonra gelirsin muhabbete.
Now go.
Julia, you left me once and it destroyed me.
Gerek yok abi. Gerek yok. Ya bırak gideyim yani.
Please, please don't leave me again.
Ölmüşüz daha ne yani.
We'll see each other again, love.
Daha görüşeceğiz falan filan diye.
Just save yourself.
Sadece kendini kurtar.
No, no, Julia!
Okey.
Don't leave me, Julia!
Ya bırak livlesin ya.
Damn it!
Hello? There's a man in the street outside the Pickle Apartments bleeding.
Ölmüşsün zaten. Şunu çözelim, ben seni Julia'ya kavuşturacağım.
He's been shot. Send an ambulance.
He's not breathing.
My friend says he's not breathing.
I can't feel a pulse.
Tamam, iki kişi Allah razı olsun bulmuşlar bizi, polise
There's broken glass everywhere and a lot of blood.
Oh man, this is bad.
haber veriyorlar.
Yeah, I'll stay on the line until help arrives.
Gençler. Gençler selamünaleyküm.
Hey, man, can you hear me?
Ya, tabii ki hayır. Ama o şaşkınlığı yaşadın yani birilerinin şeyine girme. Telefona gir.
Lady, please.
Belki öyle bir gücümüz vardır. Ha bir de şey garip yani. Tek başınasın. Ama şey gibi bir şey mi bu? Yani sadece yürüyebiliyor mu? Yani nesnelerin içinden geçme, farklı boyutlar.
Hey, you.
Farklı boyutlar.
Hey, can you hear me? Come back.
Ay öyle, hayır. Korku filmi kızı olmasın. Korku filmi çocuğu. Devam. Follow the Ghost Girl. Okay, Ghost Girl. Hello Ghost Girl. Yay, geçebiliyoruz. O zaman şuralara geçelim. Tamam. Ya bunların bu vakitte ne işi var? Aa ablacığım ben koşunca koşuyor. Aa bunlara çarpıyoruz ama bunların içinden geçiyorum. Okey tamam. Tamam bir çözümlemece. İlk bölüm çözümlemece. Sonrasında devam edeceğiz.
Hey, why did you run?
It gets old, giving counsel to the new ones.
Niye kaçtın?
Don't take it personal.
Running through walls, making things appear. You look like you've been here a while. You must know how this place works then.
Works?
Tamam yani.
This place isn't hard to understand.
Kız diyor ki bu yani kişisel algılama diyor yani.
Figure out your gifts, and maybe you won't get trapped here.
Demek ki kaçtı bir şeyler var. Ay dur, zamanım var mı? Ha tamam okey. Bizim oğlan da diyor ki yani
What do you want to know?
bir şeylerin içinden geçiyoruz ama bir şeyleri çarpıyoruz ve bir şeyler yapabiliyorsun. Hani demek ki uzun zamandır buradasın.
I thought you had some questions for me.
Nasıl işlediğini biliyorsun falan filan. Kız dedi ki yani biliyoruz işte. Sor. Soruyorum.
Don't be shy.
Don't be shy. Tamam utanmayacağım.
Ask me anything.
Ha bu bir şey gibi bir şey söylemiş kız. Orayı son cümleyi kaçırmıştım. Bu bir hani bize verilen bir hediye gibisinden bir şey söylemiş.
What's taking so long? Cat got your tongue?
Ben de soruyorum abi.
What do you mean, gifts?
Ne demek hediye? Yani ne oluyor?
Your strengths in life are stronger in death. They become powers here. Some powers unique, some common. Possession, influencing people, manipulating the more fragile of ghostly objects to appear or disappear.
Strengths become abilities. Huh.
Şey gibi bir muhabbet işte ya. Yani bayağı ghost'sun abi yani. Herkes her şeyi yapabilirsin. Yani herkes her şeyi yapamazsın tabii ki de yani.
What do you want to know?
Artıları var, eksileri var. Yani normal hayattan okey.
I thought you had some questions for me.
Anladınız değil mi? Ben devam ediyorum çünkü. <laughs> Şey yapamadım.
Don't be shy.
Ha.
Ask me anything.
Soracağım şey. Neden her şeyin içinden geçemiyoruz?
Door just hit me, but I'm passing through other stuff. What is it with this place? I thought I'd be able to walk through everything.
We can't enter the buildings the people of Salem have consecrated, save through an opening. An open door or a window. But once inside, walls and doors hold no power over us.
Ya tamam, aslında bu hayalet gibi bir şey değil de yani tam arada kalmışlık gibi yani.
You'll know the ghostly objects we can't pass through by their blue glow. It will all seem logical in due time.
Tamam yani tamam yani Ghost Ability muhabbeti şey işte. Ben Oakley discovered during olacak. Tamam, okey. Continue. Tamam. Ya tamam. Ne oluyor? Ha. Okey. Tamam babacığım. Çok çok güzel.
What's taking so long?
Çok güzel devam ediyoruz.
Cat got your tongue?
Who are you? Looks like you've been here a while.
Sonunda kimsin dedik yani.
Me?
Ne zamandır buradasın?
I'm just someone like you. But hear me when I say this is no playground. You can rob yourself of your future, or others can do it for you.
Hemen bir my future ne demek yani?
No, I'm sorry, I don't understand what you're talking about.
Direkt rob olmayı çok anlıyorum.
How could I rob my own future?
Bakayım.
You're here to resolve something. You don't resolve it, you don't leave. Don't worry, that's pretty common.
Çok kolay bir kelime gibi hissettim ama.
Common? That's crazy.
Aynen. Soyma. Biraz şey gibi yani. Kendi geleceğini I rob my own future.
What do you want to know?
What do you mean others can steal my future?
Çok fazla soru. Bunu aldım ben biraz. Artık okumayı bıraktım gibi.
Demons. They were once like us, but lost themselves. They can never move on now, and exist only to consume those lingering here. Those like us.
I get you.
<laughs> Yeter artık. Yeter artık ne olur.
So, I need to figure out who killed me and stop him.
Oh.
That's the way I can get out of here.
Evet, sonunda temayı söyledi bu arada abi.
Well, best of luck to you.
Dedi ki yani demek ki diyor yani benim o adamı bulup
Wait, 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 wait.
There's more I need to know.
Şey yapmam lazım dedi yani. Onu durdurmam lazım dedi. Sonra kız kaç... Bunun muhabbeti bu mu?
Be careful out there. You never know what's waiting around the corner.
Weird.
Tamam. Yani böyle de bizim yolumuzu engelleyecek şeyler olacak. Yordu. Yani şu sekans beni yordu. Yalan yok. İçinden geçmek istiyorum. Geçemiyorum. Unfinished business. Okey. Bunların içinden geçebiliyorum. Bakabiliyorum. Ha tamam. Öldürüldüğün yere geri dön muhabbeti geldi. Dönüyorum. Polisler gelmiş bu arada bakmaya. Tamam, belki bir şey vardır diye bakıyorum bu arada. Şu beyazlara değil de şu nesnelerin içinden geçebiliyoruz. Town. Back. Ne oldu abi? Nereye gidiyor? Ha, tam town'a git. Böyle bir geçiş mi? Ha, yok hayır. Ne oluyor ya? Çözemedim şu an. Town'a git abi. Çözemedim. Hemen saat kontrolü.
Seeing your own body lying on the street.
Kendi bedenini sokakta yerde görmek.
It's like looking in a mirror you don't want to see but can't turn away from.
Tamam, evet.
And that's when you realize you no longer know which one's real and which is the reflection.
Yani aynada görmek gibi ama işte ulaşamamak yani, anladın mı? Hı hı. Ama biz bayağı hissediyoruz ha onların geçişlerini.
Yeah, great idea, Baxter. Tamper with the evidence.
Hı.
Backup. Who needs backup? You shouldn't have tried to be one of us.
Biz ona daha önce şey demişiz herhalde yani. Kimin backup'a ihtiyacı var?
Man, you were one dumb son of a bitch.
Hem gerizekalının tekiydi muhabbeti yaptı bize. Tam o sırada da dedektif.
Sir?
Hey, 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 Baxter, hey! Hey, just get back to taking them statements. Come on.
Yeah, I'm the stupid one.
Hı.
Look, this is not your scene, Lieutenant. Just pay your respects and move on, please.
Yeah. Maybe it's not my scene, but it is my case.
Tomorrow it'll be my case. And the next day.
Bu arada bunun Türkçe yaması vardı. Bilerek yapmadım.
Until we catch him.
Ama yapabilirim yani.
You do well to remember that, Sergeant.
Bakarız yani çok fazla konuşma varsa şey yaparız. Buralarda
Look, I'm just following Captain's orders here.
daha basit konuşma.
You know the procedure when a family member is...
Yani bu normal konuşma yani. Bir suçlunun önünde ne yaparlarsa ne tarz bir konuşma. Ay suçlu diyorum. Ne?
Take all the time you need, LT.
Bir cinayetin önünde nasıl bir muhabbet geçerse en basic şekilde onu yerine getiriyorlar yani.
I lost count of the times I wished you were dead. You do me a favor, con man. Tell Julie I miss her.
Bana bir iyilik yapma. Bana bir iyilik yap dedi.
She knows, Rex.
Julia'ya onu özlediğimi söyle dedi.
She knows.
Bizim adam da
I need to find my killer's trail before it goes cold.
o biliyor Rex dedi. Filan. Onun dışındaki muhabbetler zaten çok basic, klasik. Ay işte benim hikayem, ay benim hikayem ne ya? Benim cinayetim işte benim araştırmam falan muhabbetleri geçirdi. Oradan uyardı, bir şey oldu falan filan derken bir sürü şey yani. Gerek bile. <laughs> Çok kötü. Çok kötü bir anlatıcıyım şu anda.
I need to get my eyes on Stewart's notepad, see what they've learned.
So did you see the man in the hood?
Yes. I saw him. He killed that man in the street.
Daha önce niye gelmedin?
Look at all these people. It's good family, you know.
It'd be nice to know what they're talking about.
I gotta see if they found any leads that I don't already know about.
Tamam. Tamam biraz şey gibi.
Clues here have got to tell me something.
Investigate crime. Tamam, okey. Burayı araştırmamız gerektiğini söyledi. Bir sonraki bölümde bunu yapalım. 8 tane de ipucu bulmamız gerekiyormuş. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere dostlarım. Seviliyorsunuz. Bay bay. İlk bölüm biraz böyle oldu. Yeni yeni tekrardan YouTube'a giriyoruz ya biraz işte ondan. Ama düzelecek. Yeni logodur, odur, budur, her şey okey olacak. Her şey okey. Çok fazla dedim bunu. Tamam, görüşürüz. Dikkat edin. Bay bay.